Merhabalar, hoş geldin, sefalar getirdin. Nasılsın? Umarım sen ve ailen oldukça sağlıklısınızdır. Pokemon Fire'de kaldığımız yerden yepyeni bir sürprizle devam ediyoruz. Eğer önceki bölümleri izlemediysen açıklamalardan bir önceki bölüme gidebilirsin. Peki sürpriz ne mi? Aslında şu anda panelde görüyorsunuz. Alakazam ve Golem. Ya bugün 4 saat uğraştım. Yani abartısız 4 saat uğraştım. Hatalarıyla, günahlarıyla, sevaplarıyla onlarca farklı program denedim. Fakat meğersem ilk denediğim programda başarabilecekmişim. Abartısız bir şekilde tam 4 saatte sonunda takas yapmayı başardım Life Green'le ve Golem ve Alakazam'ı takıma dahil ettik. Sadece maalesef Golem'in seviyesi normalde Alakazam 55. seviyede oldu. O 39 civarıydı fakat takas sonrası takasta aldığım Alakazam 55. seviye olduğu için 55. seviye yani bize çok büyük gelen bir Alakazam'ımız var. Hadi çok fazla bekletmeden yeni bölüme geçelim. Yeni bölüme geçmeden önce yani aslında bu bölümde hemen yeni bir rozet kazanacağız. Saffron City'deki rozete gideceğiz. Rozeti kazanmak için gym'e gireceğiz yani. Dur konuşamıyorum, çok yoruldum çünkü 4 saattir boşa boşuna zaman kaybettiğimin farkında olmak 400 saatin sonunda. Gerçi bir önceki bölümde de 50 dakika Silp şirketinin içerisinde kaybolmuştum. Silp labirenti, bundan sonra Silp şirketi diye bir şey yok. Yeni bölüme geçmeden önce hemen sizlere bir önceki bölümde yaptığınız yorumları okuyacağım. Birkaç dakikalık o yorum okumasının ardından hemen rozetimizi kazanmak için Saffron City'ye yolculuk yapacağız. Nightcore Tarikat, Gülücük 5. katta alt tarafta ondan 9. kata gitmelisin. Oradan Rival'ın <laughs> savaşacaksın, oradan da halledeceksin. Bunu keşke canlı yayında olsaydık ve o an söyleyebilseydin Nightcore. Fakat ben 50 dakika uğraştım. Abi Uykucu ismini sevmene sevindim. Tatildeyim, izleyemedim ama tatildeyim, izlemeye çalışacağım. Teşekkürler Efsane Lord'u. Lapras nasıl yazıldığını unuttum. Ice Beam öğreniyor ama Vaporeon öğrenemiyor. Bu saldırısı olmadan Lance'in Dragonite'ını yenmesi zor demiş. Matthew Paul da bunu doğrulamış. Yani Lapras'a dair bir artı oyumuz var. Abi Lapras'ı al, bir de Mewtwo kullan. Mewtwo bulabilirsek neden kullanmayalım? Abi Orfo 23 olarak katıldım yayına ama çok geç geldim. Teşekkürler Ali Yar. Her akşam saat 21'de Twitch yayınlarımız var. Abi o geçemediğin koridora çıkıp gir yap oradaydı. Gitmedin. Binorest maalesef. Firered'i pek sevmiyorum ama tabii ki like ve yorumu atarım. Teşekkürler Erdo. Abi çok iyisin, seni çok seviyorum, helal be. Sağ olasın Hasan Erdem. Özgür iyi iyi demiş. Sağ ol Özgür, katıl üyemiz kendisine ve diğer katıl üyelerimize teşekkürler. Abi Master Ball için Dratini olabilir. Onu da Dragonite yaparsın, çok iyi olur. Ama Dratini'yi Safari'de yakalayabiliyoruz. Bu yüzden Master Ball'u efsanelere harcamak daha mantıklı kesinlikle. Abi bence %1 milyon okyanus yerine Lapras'ı al. Çünkü hem buz hem su türü demiş.
Peki abi bence Articuno'da kullanabilirsin demiş Master Ball'u. Mewtwo'ya sakla denmiş. Abi Lapras'ı alma çünkü hem buz hem su ateşe karşı zayıf, o yüzden Okyanus kendi buz saldırısı öğreniyor sadece su olmasına rağmen. Adı Aura ışını, bir de HM3 gerekiyor suda sırtına binmek için demiş. Mewtwo'da kullanabilirsin demiş. Thunderbolt kullanabilirsin sularda demiş. Karabüklü haritalama ve animasyon. Lapras'ı alması lazım çünkü statları genellikle çok daha yüksek demiş Matthew Paul. Lapras konusunda artılar şu an çok daha fazla. Abi Snorlax'a isim vermeyi unuttun. Tortiç ismi belirlemiştik ama uykucu olacak. Abi seni izlemek beni neşelendiriyor ve ben de Pokemon Fire Red oynuyorum. Oynarken seni izlemek çok güzel oluyor. Teşekkür ederim. Twitch yayınları Arda Koyuncu saat 21.00'da. Son bölümde hile ile Mewtwo al. Asla böyle bir şey yapmayacağım. Master Ball'umuz var. Master Ball'u Mewtwo'da kullanabiliriz. Abi uzun bir yazı olacak, hazırlan. Abi ilk olarak Master Ball'u efsanevi bir Pokemon kullan. Kesinlikle ikinci olarak çantada iki tane Moonstone var. Birisinin Nidoran Nidorani olması için, diğerinde Nidoran'a Nidoking olsun. Böylelikle 46 olacak. Pokédex üçüncü olarak Okyanus'un yerine Lapras kesinlikle al. Su ve buz tipi Elite Four'da çok işine yarayacak. Statları daha yüksek. Dördüncü olarak da Oddish'i kas abi. Çimen türü yok. Çünkü takımda çantada bir tane Leaf Stone var. Onunla Gloom yap. Sonra kasarak Vileplume yap. Beşinci olarak takıma Rhyhorn al ve kasarak evrimleştir. Rhydon olsun. Yer ve kaya tipi o çok güçlü oluyor. Pokemon'ların seviyelerini birbirlerine yakın tutmaya dikkat et. İyi akşamlar. Teşekkürler Matthew Paul. Rhydon konusunda aynı fikirdeyim. Rhydon alacağım fakat Leaf Stone şu anda Gloom'a kullanamıyorum. Büyük ihtimalle Gloom'u Vileplume yapmam gerekiyor. Ondan sonra kullanabileceğim. Oddish'i Gloom yaptıktan sonra yaprak taşını Vileplume için kullanacağız. Aynen Gigantamax Pikachu harikasın. Teşekkür ederim doğru yorumun için. Değiştir demiş 46-43'te Ahmet Kemal. Abi Magikarp 20. seviyeye getirir misin? Hamza getirelim söz. Yapalım onu da yapalım. Abi bugün niye yayın açmadın? Eymen açtık her akşam saat 21'de. Sana da selam abi. Teşekkürler Esma. Melih'ten bir selam, selamına selam. Selam aleyküm selam abi. Discord'dan banımı açın lütfen, bu konuları sunucuda konuşalım. Yani moderatörlerimizle konuşursan iyi olur. Bir yorum ama sıfır görüntülenme. Canını sağ olsun. Abi Pokemon NDS versiyonunu bundan bildiğin aynı. Yani Fire Red değil de Heart Gold için diyor olman lazım. Evet aynılar. Saffron City'ye gitmeden önce bir arkadaşımızın ricası üzere Magikarp'ı 20. seviyeye getirmek istiyorum. O yüzden Magikarp'ı yanıma aldım. Hemen onu da takımda en üst sıraya getireyim. Çünkü yorumlarda bir arkadaşımız ricada bulunmuş Magikarp'ı 20. seviye yapmak üzere. Magikarp sanırsam 20. seviyeye geldiğinde Gyarados oluyor muydu? Galiba 20. seviyede oluyordu. Başarabiliriz, inanıyorum. Bunu da yapabiliriz, bunu da halledebiliriz ve bir de Oddish'imizi seviye artırmak ve seviye artırıp evrimleştirdikten sonra da onu da Leaf Stone'la en son Black Bloom'a çevirmek yapacağımız bugünkü yapacağımız diğer şeyler olacak. Yalnız ağzım burnum yüzüm nasıl yamulduysa, tövbe neuzubillah ne bir şey olduysam, nasıl bir hale geldiysem ben hemen Saffron City'ye bir uçuş atalım. Bu arada yorumlarınızdan Lapras kararınızı da sevinerek kabul ediyor ve gerçekleştiriyor olacağım. Hemen şimdi Lapras'ı da alalım. Biraz önce unuttum. Okyanus'la vedalaşacağız ve Lapras'ı yanımıza alacağız. Artık bizim kadim dostumuz Lapras olacak. Çünkü çizgi seriden Lapras'a karşı çok büyük bir böyle sevgim var. İçimde büyük bir muhabbet var. Lapras'ı yanımda tutmayı daha çok tercih ediyorum. Yorumlarda da Lapras konusunda sizin de böyle ağırlıklı bir talebiniz ve yönlendirmeniz olunca, çünkü Lapras'ın sanırım aynı zamanda buz saldırıları da olabiliyormuş. Seviyesi biraz düşük olacak Lapras'ın ama ona da elimizden geldiğince seviyesini toparlayıp yolumuza devam edeceğiz. Şimdi verdiğimiz sözü yerine getirelim ve aynı zamanda Magikarp'a seviye atlatmaya çalıştığımız bir gym savaşına girişelim. Zaten geçen iki bölüm önce buradaki dövüş salonuna girmiş ve orayı halletmiştik. Bir önceki bölümü hiçbir şekilde hatırlamak istemiyorum. Ama ya Silph şirketinden sonra yeni bir labirent daha mı? Neyse, herkesle savaşabilirim. Hiç sorun yok. Herkesle savaşabilirim. Sabrina gençtir ama aynı zamanda başarılı bir lider. Ona kolayca ulaşamayacaksın. Ben de bundan korkuyordum. Ya oyunlardaki en nefret ettiğim şey bulmaca. Bu yüzden bulmaca oyunlarını da o kadar çok sevmiyorum. Slowpoke geliyor. Magikarp'ı önce bir atalım. Hemen Pokemon değiştirelim. Mangalımızı çağıralım. Burada mangalın mangal yüreğine çok fazla ihtiyacımız var. Oruçlu arkadaşlara mangal hatırlattığım için çok kusura bakmayın, özür dilerim. Ama yapacak bir şey yok. <laughs> Yapacak hiçbir şey yok. Nasılsınız? Keyfiniz, kederiniz nasıl? Yine aynı şekilde yorumlarınızı bekliyorum. Çünkü yorumlarınızı okumak beni mutlu ediyor. Evet, cevaplayamıyorum. O her yorumu cevaplayan gelenekten biraz uzaklaşmış olduk artık. Ama elimden geldiğince okumaya ve dikkate almaya devam ediyorum. Hele hele Pokemon Fire Red serisinde bir önceki bölümden sonra yeni bölümü çekmeden evvel yorumlarınızı kesinlikle okuyorum ve dikkate alıyorum. Asla böyle yorumları terk etmiyorum. O konuda emin olabilirsiniz. Diğer videoların da yorumlarını okuyorum tabii ki ama Pokemon benim için biraz daha önemli ve Pokemon'u bir şekilde çok daha ileriye öteye götüreceğiz. Bir şekilde tamamlayacağız Fire Red'i. Hızlı bir şekilde tamamlamak için de elimden geleni yapacağım. Bir fly atalım. Hiç can kaybetmek istemiyorum. Çok fazla savaş yapacağız çünkü burada. Slowbro'yu çok severim. Çok tatlı bir Pokemon'dur ama burada kendisini mağlup etmemiz gerekiyor.
Neden arkasındaki kuyruğundaki şeye rağmen ona tatlı olduğunu düşünüyorum bilmiyorum ama bence eğlenceli, keyifli bir arkadaş. Ve evet, Allah'ım şükür. Tamam, tamam başardık. Sabrina'ya geldik. Merhabalar Sabrina. Buraya geldiğini biliyordum. Çocukluğumdan beri ruhsal güçlere sahibim. Dikkatsizce bir kaşığı yamulttuğum zaman farkına vardım. Savaşmayı sevmem ama istersen sana güçlerimi gösterebilirim. Aa, aynı şey olmuyor mu? Sabrina, biraz biraz bu konuda düşünebilir miyiz? Bir tık bu konuda bir istişare yapabilir miyiz? Şimdi yani savaşmayı sevmiyorsun ama bana güçlerini göstermek istiyorsun. Sence de burada bir gariplik yok mu bu cümlede? Ya bana pek bir farkı yokmuş gibi geldi de. Ama yine de sen bilirsin tabii. Yani sen bacımızsın, sen büyüğümüzsün, sen güzel kardeşim. Yok büyük değilsin, güzel bir kardeşimizsin. Seni kırmayacağım. Ama ikisi de aynı şey gibi be. Mangal, tamam mangal güzel, mantıklı bir seviyede gidiyor. Pokemon değiştireceğim yine. Magikarp'ı biraz seviye artırma gayretiyle bir kere söz verdik, yapacağız onu. Bu bölümde olmasa da başka bir bölümde tamamlarız en kötü ihtimalle. Ama tamamlarız ya. Hemen Pokemon değiştirelim. Tekrardan mangal ortaya çıksın diyeceğim ama dost girsin be araya bir. Hemen hemen aynı seviyede zaten Mr. Mime'la. Dostla bir deneme yapalım. Tabii tekte ölmezsek. Tekte ölsem ne kadar komik olmaz mıydı? Bir Thunderbolt göndersem acaba Mr. Mime üzerinde etkili olacak mı? Hiç etkili olmadı. Ama şoka uğradı fakat yine bana büyük bir saldırı gönderdi. Slam atsam? Atak kaçırdım. Neden? Dosta güle güle. Güle güle. Seni çok... Aa, iki can. Ama kafam karıştı. Kesin kendime vuracağım şu an. Thunderbolt tekrar. Kendi kendime vuracağım değil mi? Ha, kendi kendime vurmayayım be. Şükürler olsun. Güzel. Kendi kendime vurmadım. Aa! Mr. Mime'ın ucunda canı kaldı ya. Orada da kalmazsın ama ya. Magikarp, senin hiç saldırın var mıydı gülüm? Şöyle bir ucundan tackle atsan da bir... Ay, Hyper Potion kullandı. Yandık. Yandık yine yandık. Attığım tackle gerçekten canını alacaktı ama başaramadık. Mangal hemen ortaya gelecek ama mangalı da öldürmez. Ay, bayıltmaz umarım. Öldürmek ne demek? Öldürmek diye bir şey mi var? Hareket edemiyor. Ya işte dostumuz gitti ama giderken de arkasında işimize yarar çok büyük bir etki bıraktı. Sağ ol dost. Sağ ol Raichu. Seni asla unutmayacağız. Birazdan Hemşire Joy seni iyileştirecek ama o ayrıntıyı saymazsak her şey güzel. Hiçbir sıkıntı yok. Venomat gönderdi. Venonat. Venamot. Aa, Venomot. Bir saniye, bu onda işe yarar. Çok işe yarar hem de.
Güle güle. Allah'ım birden korktum. Yavaş yavaş inince çok korktum. Teşekkür ederim. Kendine çok iyi bak. Alakazam geliyor. Hadi bakalım. Hani bu oyunda Alakazam yoktu? Nasıl benim yakalayamadığım bir Pokemon'u kullandırtabiliyorsunuz burada bu kadına? Neden? Ben bugün 4 saat uğraştım Alakazam için ya. 4 saat ya, dile kolay. Hey! Mangal! Mangala ne oldu? Yine Oddish'e kaldık. Ay Oddish diyorum. Magikarp'a. Potion falan. Splash atmak nedir? Neyse Hyper Potion kullandı zaten. Yandık. Yenildik bu arada söyleyeyim. Bu saatten sonra bir şey olmaz. Ben anca ne yaparım biliyor musunuz? Bir Alakazam'ı bir karşı karşıya bir gelsinler. Ben o arada bir revive kullanayım mangala. Evet bir revive kullanayım. En azından fazla etkisi olmayacaktır bana karşı. Tamam, teşekkür ederim. Hemen Pokemon'uma bir revive atalım. Bir tane revive'im kalmış olması lazım. Bir tanecik. Ufacık bir tanecik. Lütfen. Tamam. Aa 4 tane ben. Allah'ım ne kadar da böyle tedarikli bir insanım görüyor musunuz? Aferin bana. Revive 5 tane almıştım. Şimdi hatırladım. Ne yapıyorsun yavrucuğum? Ne yapıyorsun sen orada? Şimdi. Ama Alakazam benim istediğim şeyi yapmaz ki. Aa yaptı. Teşekkür ederim. Alakazam çok sağ ol be. Gerçi bu maçı kazandıktan sonra kazanabilirsek eğer. Aa, gitti. Mangal. Hemen çıkıyorsun. Bu işi tek saldırıyla hallediyorsun. Lütfen, rica ediyorum. Daha fazla oyun oynamayalım. Yeter. Yeter ya. Güzel. Güzel. Ortamı mangala bırakın. Gerisini düşünmeyin. Magikarp seviye 19 oldu. Hadi bakalım az kaldı 20 olmaya. Sevgili Sabrina. Ah, teşekkür ederim. 8600 Pokedolar. Bunun için çok daha teşekkür ederim. Bataklık rozeti 70. seviyeye kadar Pokemon'larının sana itaat etmesini sağlar. Allah'ım şükürler olsun sonunda. Bu TM'yi al. TM, ne TM'si verdin? Ruhsal güç sadece birkaç kişinin sahip olduğu bir şey değildir. Herkesin ruhsal gücü vardır. İnsanlar farkına varmazlar. TM4 durgun bellektir. Pokemon'lar özel saldırı ve savunmalarına konsantre olurlar. Kendi saldırılarına konsantre oluyorlar yani. Şimdi geri nasıl döneceğiz? Bir şekilde bulacağız yolumuzu.
Yani umarım şu an doğru gidiyorumdur. Büyük ihtimalle doğru. Evet. Kapıya geldim. Ama nasıl bir ezberlediysem artık o arada derede gidip hemen doğru yola nasıl gidiyorum? Tik tak tik tak böyle hiç kasmadan, hiç takılmadan. Merhaba. Sende yeni bir şey var mı satılık? Revive'den 2 tane alayım, yedek olarak bulunsun yanımda. Full Heal'ı biraz kullandım. 2 tane de Full Heal alalım. Max Repel almayacağım bu sefer. Repel alalım. Evet, almayacağım demiştim değil mi sanki ben az önce? 10 tane Max Repel alayım. Lazım olacak eninde sonunda bir yerlerde. Great Ball bende yeteri kadar olması lazım. 15 tane Great Ball'umuz var. Teşekkür ederim. Kendine çok ama çok iyi bak. Bir sonraki uğrayışımda diyeceğim ama galiba Saffron City'ye tekrar tekrar gelip uğramam. Daha yolum düşmez herhalde. Bilmiyorum, emin değilim. Ama gidip şu an Pokemon'larımızı bir iyileştirelim. Verdiğimiz sözü yerine getirmek için ufak bir çaba harcayalım. Neydi o sözümüz? Tabii ki tamam. Konuşamıyorum. Şu an aklımdaki kelimeleri cümleye dökemiyorum. Efendim yapmam gereken şey 20. seviyeye getirmek. Evet, Magikarp'ı 20. seviyeye getirmek. Şu an sözümüzü verdiğimiz noktadayız. Magikarp 20. seviyeye ulaştı. Ve evet, <laughs> Magikarp evrim geçiriyor. Aslında serinin başlarında bunu ben de yapmak istemiştim, yapmaya çabalamıştım ama çok çabuk pes etmiştim çünkü çok uzun sürmüştü. Fakat şu an elimizde bir Magikarp'ın abisi, denizlerin hakimi Gyarados var. Gyarados'a yan bakan vallahi yanar ki ne yanar. Peki kaç Pokemon'umuz olmuş? Şöyle bir hızlıca bakalım mı? Hayır, buradan değil, buradan değil. Yanlış oldu. Pokédex'ten bakalım. 47 Pokemon'umuz olmuş. Eğer Oddish'le alakalı olan planlarımızı gerçekleştirebilirsek bu sefer 47, 48, 49 olacak. Deneyelim mi? Deneyelim. Hadi deneyelim. Bu bölümde bunu bir deniyorum. Bakalım neler olacak. Evet. Başardık. Ya bisiklet yoluna girmek zorunda kaldık bunun için ama başardık. Hızlı bir şekilde buraları da bu maçı yenelim. Ve maçın sonunda hemen Oddish'imiz Evrim geçirsin. Bu bölüm çok bereketli oldu ya. Hem yorumları cevapladık hem 4 saatlik hengamenin sonucunu gördük. Alakazam ve Golem takasımızı gerçekleştirebildik sonunda. Hem de Gyarados'umuz oldu. Hem de bir de üzerine Oddish'i evrim geçirttik. Gloom yaptık. Bir de şimdi Gloom'u Leaf Stone'la geliştirmeye çalışacağız. Tabii doğru biliyorsak eğer. Hemen çantamdan bir Leaf Stone'u bir bulmam gerekiyor önce. Umarım doğru bilgiydi ve Leaf Stone'la Gloom'u evrimleştirebiliyorduk. Evet. İşte bu. Allah'ım. Çok şey yaptık bugün. Ve çok keyifliydi kesinlikle. Karşınızda Vileplume. Artık nasıl okunuyorsa, nasıl telaffuz ediliyorsa. Çok güzel. Hemen bir kontrol edelim şimdi Pokédex'i. 49 mu olduk? 49 olduk. Bir eksiğimiz var. 50'den bir eksiğimiz var. Hadi bu el bu bölümde tamamlayalım ya 50'yi. 50'yi tamamlayabilmek için nasıl bir Pokemon'umuz olması gerekiyor? Yani hangi Pokemon'la 50'yi tamamlayabiliriz? Şöyle bir hızlıca burayı bir kontrol edelim. Önce tabii ki maalesef Gyarados'la bir vedalaşalım. Onunla alakalı planlarımız bitti burada. Ve yerine seviye atlatabileceğimiz kolaylıkla, ama kolaylıkla yani. Growlithe şeyle mi, taşla mı seviye atlıyordu? Tam olarak hatırlamıyorum. Hemen şu anda sizinle birlikteyken bakacağım. Growlithe neyle seviye atlıyordu? Yani evrim geçiriyordu. Ya çok yanlış yazdım. Growlithe, Growlithe ya da. Arcanine nasıl oluyordu ki? Arcanine when exposed Firestone'la. Tamam, çok basit. Hemen bir Firestone satın alalım. Hem de severim Growlithe ve Arcanine'ı. Gidelim. Bir saniye, Firestone nereden satın alabiliriz? Biz zaten şu an Firestone'da satın alabileceğimiz şehirde değil miyiz, o büyük mağazanın olduğu? Ya işte bu. Hadi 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 hadi. Birinci kat, birinci kat, ikinci kat, üçüncü kat, dördüncü kat, beşinci kat, altıncı kat. Hayır. Beşinci kat yeterli. Merhaba. Merhaba. X atak değil. Hayır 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 hayır. Dördüncü katta mıydı acaba? Evet, dördüncü kattaymış. Gel bakayım. Gel bakayım, gel. Hayır. Hızlandıracağım derken daha da yavaş kalıyorum. Bir tane Firestone alabilir miyim? Teşekkür ederim.
Başka burada ne satılıyor? Waterstone, Leafstone. Tamam, gerek yok. Önemli değil. Şimdi hemen 50. Pokemon'umuzu da yapalım. Neredesin? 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 Aşağılarda, aşağılarda. Ve Firestone Growlithe'a geliyor ve Arcanine bizlerle. 50. Pokemon'umuzu da evrimleştirmiş olduk. Bu bölüm hiç konuşamadım ben ya. Çünkü o 4 saatlik sinir var üstümde. O 4 saatlik çaba, gayret var. Bir de bu videoda çok fazla montaj yapmam gerekecek. O da var. <laughs> Evet, Arcanine'ımız oldu bir tane. Çok güzel. Şu an 50'ye ulaştık. 50'ye ulaştık. İşte şimdi işin zurnanın zırt dediği yer neresi biliyor musunuz? XP Share olayını nasıl yapıyorduk? Yani XP Share nasıl alınıyordu? Bizim için, benim için zurnanın zırt dediği yer burası. Bunu da bu bölüm halledebilir miyiz acaba ya? XP Share nereden alınıyordu? Ve kaç Pokemon? 50 mi 60 mı? O konuda emin olamadık. 50 olması gerekiyor sanırsam. Nerede ama? Hangi şehirde? Fuchsia City'deymiş. Fuchsia City. Hadi bir bakalım. Fuchsia City'ye bir gidelim önce. Oraya gidebiliyorsak tabii eğer. Birinci kat. Hemen Fuchsia City'ye bir gidelim. Neler neler yaptık. Eğer bunu da başarabilirsek Fuchsia City'ye de gidebiliyoruzdur umarım. Çünkü hiç emin değilim. Daha önce uğrayıp uğramadığımdan. Uğramadığımız yerlere uçamıyoruz. Pewter, Indigo, Pellet, Fuchsia. Safari bölgesi. Yani bizim oraya gidebilmek için bisiklet yolunu geçmemiz mi gerekiyor? Olmadı. Olmadı. Başaramadık. Fuchsia City'ye bir sonraki bölüm artık. Zaten bundan sonra büyük ihtimalle o taraflara doğru gitmemiz gerekiyor. İzlediğin için çok teşekkür ederim. Umarım senin için keyifli, eğlenceli, bilmiyorum, güzel bir bölüm olmuştur umarım. Benim için hayli eğlenceli ve keyifli oldu. Çünkü birçok şey başardık. Alakazam'ı aldık, Golem'i aldık. Her ne kadar takımda tutmayacak olsak da. Oddish'i geliştirdik. Yani daha ne yapalım? Arcanine sahibi olduk. Lapras'ı takıma kattık. Onu biraz seviye artırsam iyi olacak bu arada. Bayağı baştan aşağı değiştirdik aslında kendimizi. Bir de rozet kazandık. Oho! Biz bayağı iş başardık bugün. İzlediğin için çok teşekkürler. Eğer videoyu beğendiysen beğenmeyi ve yorum yapmayı ihmal etme ve kanala hala abone değilsen lütfen abone olmayı da ihmal etme. Kendine çok ama çok iyi bak. Sağlıcakla.